Beyler, az önce aldığım habere göre Pasifik Demiryolu projesi hayata geçirilmiştir. Doğu yakasının Sacramento'da başlayan kısmı bize ait.
Aha, bravo, bravo, bravo.
Ama korkarım ne yazık ki batıya giden hat Union Pacific şirketine verildi. Bunu kabul etmek gerçekten çok zor.
Ne? Bu bir skandal. Oysa biz o kadar rüşvet verdik. Evet, rüşvetimizi geri istiyoruz. Seni p***siz. Paramızı geri ver. Bunu kabul edemeyiz. İstifa et.
Baylar, Pasifik Demiryolu'nun batıya giden kısmının yapım işlerinin bize verildiğini gururla ifade edebilirim.
Bravo!
E, fakat e, Sacramento'dan doğuya giden kısım için iyi haber veremeyeceğim. Üzgünüm.
Bunu ödediğimiz rüşvetler için teşekkür olarak kabul et.
Ama bu benim hatam değil ki.
Elbette ki sizin hatanız değil. Siz bir kurbansınız. Central Pacific şirketinin bu işi yapmayacağını garanti edebilirim size.